Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P K X D'de oynuyoruz ve yanımda babam var. Baba merhaba.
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 Nereye sallıyorum? Kamera nerede?
Burada burada.
Sen hareket etmezsen.
Burada benim baktığım yerde.
Allah. Hı. Merhaba.
Merhaba. Bugün ne yapalım? Crazy Run mı oynuyoruz?
İki el Crazy Run oynayalım. Bir kalp çıkartayım arkadaşlara. Ben karakterimi değiştirmek istiyorum ya.
Evet.
Kostümümü.
Değiştir.
Şöyle miydi? Bir dakika.
Evet, tıkla üstüne. Oradan istediğini seçebilirsin.
Aa. Evet. Nasıl arkadaşlar bu?
Es. Bence bu güzel. Eski kostüm.
Yürümüyor bu. Hmm.
Yürüyor ya.
Dur ayakkabısını değiştireyim bunun ben.
Benim tipim de böyle. Ben tipimi değiştirmeyeceğim çünkü çok güzel.
Evet.
E, kapak fotoğraflarımızda da bu, bu karakteri kullanıyorum.
Hmm.
Çok tatlı.
Danslar nasıl acaba benim?
Benim karakterlerim de burada böyle.
Hmm.
Şunu kendi... Baba, ben bunu kullanıyorum bu.
Aa.
Bunu kendi ev hayatımı yaparken kullanıyorum. P K X D'de ev hayatı.
Oo. Hmm. Hmm.
Şimdi zırhımı giyeyim ve P K X Crazy Run'da başlayalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben o tarafa doğru koşmaya başlayayım. Anca giderim.
E sen anca gidersin baba. Ben seni geçerim ki.
Yo, motorum var.
<laughs> Geçtim.
Ah. Oo, motorum var. Çok güzel. Arabam.
O motor çok güzel. Ben dev robota girdim bile.
Oo.
Evet.
Aa, buna giremiyorum.
Arkadaşlar, bu arada bil, bilmiyorsanız söyleyeyim. Ee, P K X D'nin ana oyunu Crazy Run. Çünkü oyun iki bin on dokuzdan beri, yani ilk açıldığı zamandan beri bazen ortada, bazen de böyle kenarda oluyor.
Wow. Oo. Hadi giriyoruz.
Mesela araba yarışı gibi hiç gitmiyor bu oyun. Hiç.
Aa, hep sabit.
Evet. Hep buralarda duruyor.
Hmm. Evet.
Ben bazı videolarda görüyorum. Bayağı dört beş sene önce video çekiyor. Videoları oluyor. Hala Crazy Run orada.
Evet. Arkadaşlar biz çay içiyoruz.
Ben içmiyorum.
Sizler de çay içen çayını alsın. Meyve suyu içen meyve suyunu yanına alsın.
Veya süt. Bak.
Evet.
Şimdi gösteriye başlıyoruz.
Birinci gidiyorum şu an ben. <laughs> Oo, bir geçtiler beni.
Ben geçtim.
Oo.
Allah!
Geçtik.
Gidemedim.
Tüh, zıplayamadım ya fazla. Çok zaman kaybettim.
Evet arkadaşlar, bakın ben böyle gidiyorum.
Atla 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 atla.
Of, çok iyi.
Bu kıyafetin bir özelliği yok ya. Ben kendime bir robot kıyafeti falan alayım.
Arkadaşlar ben birinci oldum.
Oldun mu? Oh, ben daha yarı yoldayım.
Evet. <laughs> Olsun. Ben böyle oje yaptım kendim.
Aa.
Kendime squishy oje yaptım. Ben squishy yapmaya bayılırım.
Bir gün de onları video çekelim Duru. Yaptığın squishy'leri.
Olur. Tüm squishy'lerimi bir yere dağıtayım şuraya, onların videosunu çekelim.
Aha.
Tatil günü ama. on beş tatili falan.
Olur.
Bu arada ben mikrofonumu
Kaçıncıyım ben? Herhalde beşinci olacağım. Aa, bakıyoruz bakıyoruz bakıyoruz.
beş.
Wow. Dün hiç beşinci olamamıştım. Sekizinci, onuncu ve altıncı olmuştum. Benim için başarı bu.
Baba bence bunun şarjı bitiyor.
Hı?
Bak mesela duruyor.
Olabilir.
Şarjı biterse ne olacak?
Takarız. Oradan kaybeder. Hı, bir de. O kim be?
Ya
Birisi gülücük, gülücük atıp duruyor.
ya şu birinci oldum diye çıldırıyor. Ben birinci oldum.
Hayır, sen birinci oldun. O niye birinci?
Kendisi dördüncü olmuş. Benim yerime çıldırıyor.
Allah Allah. Neyse, bu seferlik sevinsin bakalım.
Kızdım ona. Kendisi dördüncü bir de. İkinci olsam tamam da. İkinci olsa tamam da. Neredesin?
Bilmiyorum, bir şeyle bir yerlere gittim ben.
Aa, dünyadan çıktın.
Evet.
Neyse yanına geleyim dur.
Kıyafetimi değiştireyim ben.
Ben de kıyafetimi değiştireyim mi? Allah diyorum.
Şu nasıl? Bu nasıl?
Bu çok güzel. Bu...
Kayak.
Bak benim böyle bir tipim de var arkadaşlar. Ben bu tipi çok seviyorum. Ee, kış güncellemesinde bu tipi giymiştim. Ee, bu güncelleme gelince hemen buna geçtim.
Bravo. Evet, ben kış güncellemesinden devam edeceğim çünkü hala mutluyum. Ne yapalım? Bir tane daha CrayzRun oynayalım. Sonra bir motorla gezelim.
Tamam. Ben bir de şunu bunu yapacağım. Zırh. Bu Eko. Eko. Hadi gel baba. Çıktım ben. Bu bizi mi takip ediyor?
Duru da hasta arkadaşlar.
Evet.
Burnunu çekiyor. Nefesi genizden geliyor. Burnu dolu.
<laughs>
Salgın var galiba şu an ama artık burada idare ediyor Duru da.
Evet.
İnşallah bana bulaştırmazsın Duru.
İnşallah. Hasta hasta video çekiyorum sizin için.
Hadi bakalım.
Çanta. Şunu çıkaracağım. Squishy.
Başladık.
Oo. Senin gibilerinden birinde daha var galiba.
Ay geçiyorlar beni. Beni asla geçemezsiniz. Tamam mı? Allah. Bu sefer işte geçemeyeceğim.
Zor bölünmüş bu ya.
Bu sefer geçti bir beni. Baba birinci olamayacağım.
Olsun, ikinci olursun sen de.
Allah. Hayır. İkinci oldum. Olamaz. Ben ikinci olmama bile üzülüyorum ya.
Hadi bakalım, geliyorum.
Baba üç.
Aa.
Üçüncü oldun.
Oh.
Üçüncü oldun.
Wow.
Pardon. Dört. Üç değil.
Hadi ya.
Dört. Pardon. Üç. Vallahi üç.
Neredesin? Önüne geleyim. Arada beni de göster. Heh.
Bakın baba. Gel fotoğraf çekilelim şurada.
Hadi. Kendi fotoğraf çekiniyordun. Heh. Olsun.
Geç yanıma. Direkt yanıma geç.
Hı, selfie yap bakalım Duru.
Kameraya bak. Çektim.
Çok güzel. Bunu bana atsana Duru.
Atamıyor, atabiliyor muyum?
Aa, ekran görüntüsü al. Evet. Çok güzel oldu.
Atarım.
Bir de şöyle, bir de şöyle alalım.
Kenar.
Ay olmadı. Tüh. Böyle yapınca kaydı. Neyse.
Ben bak Yoğunim'de paylaştım.
Bunu silelim.
Artık bunu herkes görebilecek benim şeyime girenler.
Hmm, hadi bakalım. Çıkalım mı?
Bak ben bunu niye paylaştım? Bu bir görev çünkü. Bunu ben boş boş paylaşmadım.
Oo.
Bunu da.
Hadi çıkalım.
Herkes gitti, bir tek biz kaldık.
Binek yapıp şeye çıkalım mı? Güneşe çıkalım mı?
Olur. Arkadaşlar bu bölümde güneşe çıkacaktık.
Evet. Çıkış nereden?
İstersen uçan bir zırhla da çıkabiliriz.
Benim öyle senin zırhın vardı öyle. Benimkiler.
Benim zırhım var da çok çıkmıyor.
Tamam.
Benim aracım var.
Ben de Doğancığa bineyim ben de.
Benim aracım var ikili.
Papağancık.
Binmene gerek yok.
Bir dakika. Benim uçan şeyim yok ki.
Uçan bu var bir tek.
Papağancık mı var? Hı.
Baba buna binmene gerek yok.
Tamam.
Benim aracım var. Çok hızlı.
Aa, çıkart o zaman hadi.
Ben yine şey giyeceğim çünkü esecek hava bayağı.
<laughs> Duru ağzında ekmek var.
Yok. Evet. Ağzımda ekmek var.
Hadi bakalım.
Böyle.
Hmm.
Oo, takla attırıyor.
<laughs> Güneşe doğru yol alıyoruz.
Dönüyor falan bu Duru.
Evet, bu çok güzel. Ben bunu doksan bin liraya aldım.
Aa. Oo.
Hadi gerçek.
Mutluluktan güneş gözlüğü yaptın.
<laughs> Buralar çok sıcak olacak. Üstümü keşke e, böyle yapmasaydım.
Evet, terleyeceğiz güneşe çıkınca.
Çok... Allah! Çok sıcak.
<laughs>
Piştik piştik.
Aa, inebilir miyim?
Hayır. Baba.
İttim ben.
Hayır. Aha. Seni kucağıma taşıyabildim. Tıkladım üstüne. Attım. Kabul et.
Aa, güneşe aldın beni tekrar.
Evet.
Beni yakaladın.
Yakaladım seni.
Aşağı bakalım. Dünyamız nerede? Dünyaya bak buradan. İki tane.
Wow.
İki tane dünya gözüküyor.
Evet.
E, atlayalım o zaman aşağı.
<laughs> Tamam. üç, iki, bir. Atla. Wow.
Araba yarışı var mı şu an Duru?
Uçak çıkardım ben. Baba bay bay.
Araba yarışı var mı şu an Duru?
Yok. Ben uçak çıkarıp kaldım.
Yok mu? Hay Allah. Ne var?
Neredesin?
Bir dakika.
Baba. Ben seni arıyorum. Heh.
Ben robotun içine giriyorum tekrar. Oyun bakacağım.
Oyun, üç oyun var.
Tamam. Şunu bir tane daha oyun oynayalım.
Bir de Facial Star var işte.
Onu çok sevmiyorum ben ya. Onu bir dahakine de yarın da onu oynarız. Başka ne var?
Olur.
Crazy Run oynadık. Başka?
Bir de pet yarışı var. Pet yarışı.
Nerede o?
Şurada. Pet Parade.
Yok.
Burada burada.
Ben gidelim. Ha.
Bu.
Aha. Bir dakika.
Bunun içine girebilirsin. Bak. Bir şey var orada. Tıkla ona. Bak böyle bir yere geliyoruz.
Hmm.
Burada herhangi bir pet çıkacak. Tamam mı?
Tamam.
Ee, bir tane düğme olacak. O petlerden o petleri say, sayacaksın.
Aa, e hadi başlayalım o zaman.
Ee, ekranda çıkan sayıyla doğruysa puan kazanırsın.
Hmm, sen bir kere oynamıştın ilk videomda. Hadi bakalım aç.
Ha. Evet, oynamıştım. Sen de katıl hadi.
Neredeyim?
Tıkla ona, tıkla şuna.
Hı.
Tık, başla de.
Başla.
Hadi.
İkimiz yan yana mı olacağız?
Evet, yan yana olacağız.
Hmm. Neye tıklayacağım ben?
Şu an hiçbir şey tıklama. Oyun seni içeri alacak.
Oo.
Şimdi bu farklı farklı petler olacak. Bu mavi kuştan kaç tane kaç tane sayacak?
Başlıyorum.
Şu düğmeye basıp kaç olduğunu say. üç dört
Sayma.
Evet.
Kaç tane buldun?
Bilmiyorum, saymadım ki ben içimden.
on iki. Ben on iki buldum.
Ben?
Baba içinde sayman gerekiyordu. Aa, sen de on iki bulmuşsun.
Evet.
Sayman gerekiyor.
Alkış. Şimdi bir daha oynuyor muyuz?
Evet, bu üç elli.
Oo. Bu ne be? Kapibara ne bu böyle?
Koala.
Bu.
İki ayaklı koala.
<laughs> Hiç de bir şeye benzetemedim. Basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Basıyoruz, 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 basıyoruz. Basıyoruz.
Saydın değil mi?
Ben saymadım. Sadece basıyorum ben. Gördükçe bastım.
Gördü.
Ve evet.
Evet, gördüğün kadarıyla kaç tane?
Alkış.
on üç tane.
Bir alkış yapalım kendimize. Oo.
Bende gerçek alkış var.
Zor seviye diyor. Evet. üç. Bu ne?
Bu kahverengi kedi.
Allah Allah.
Bunlardan bir sürü olacak.
Hmm.
Bunu da sayman gerek.
Zor. Ben bir tane yanlış yaptım galiba.
Ben yirmi yedi tane buldum. Aa, yirmi sekizmiş.
Aa. Ben kaç yaptım acaba?
İkimiz de yirmi yedi yapmışız.
Bence ikili geçti Duru bir tanesi.
Evet, bir tanesi aynı anda ikili geçti.
Evet. İkili geçti. Çünkü ikimizin de aynı anda yapması imkansız.
Evet.
Wow, alkış.
Alkış. Bu da o alkış değil. Çakma. Evet.
Hediye geldi. dört yüz altın.
Oh, bana üç elmas geldi. Bak gerçek çakma şu. Ah, oyundan attı.
Ha, oyundan attı beni, gideyim. Hop. Brawl Stars'a giriyor otomatik.
<laughs>
Neyse ben girmeyeyim o zaman. Bugünlük bu kadar bitirelim mi Duru?
Tamam. Olur. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz. Evet.
İyi akşamlar.
Kend- kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz. Bay bay.